Bu taraftan geliyorsunuz. Nereden? Şu taraftan. Gel Everest. Ver.
Чтобы не подвергать опасности и не наносить ущерб окружающим. Спасибо за внимание. Желаем вам приятного.
Sıraya riayet ediniz. Saygı görmek için saygı göstermek gerektiğini unutmayınız. İlgileriniz için teşekkür
Otwarte. Dziękujemy za zainteresowanie i mamy nadzieję, że miło spędzicie czas.
üç saatlik bir mesafede ama her hafta sonu e, snowboard öğrenmek için geliyorum. Sıcak bir memleket, bu kadar yakın mesafede böyle bir tesisin olması bizim için çok büyük bir avantaj. Bir yirmi dört derecelik farka geliyoruz aslında baktığımızda. Her hafta sonu geliyorum. Bu beşinci haftam. Kendimi geliştirmek adına her hafta sonu buradayım. Geçtiğimiz yıllarda daha azdı ama bu yıl çok iyi kay-, e, yağdığını düşünüyorum. O anlamda bizim için çok avantajlı oldu.
Arkadaşlarınızla mı geldiniz?
Evet, normalde e, her hafta sonu arkadaşlarımla geliyordum. Bu defa tur olarak geldik. Ama vazgeçmiyoruz tabii, her şekilde geliyoruz.
Piste açık kapı, pistlerimiz ve bağlantı pistlerimiz açıktır. İlgileriniz için teşekkür
Burası çok güzel vallahi. Geldiğime çok sevindim yani. Mersin'de kar yok. İlk defa geliyoruz. Topluca arkadaşlarla beraber geldik. Güneşli bir havada kar keyfini çıkartmaya geldik.
İzleyelim hep beraber.
Burası e, yeni başlayanlar için en iyi pist bence. Çünkü birkaç piste daha gittim. Burayı da çok beğendim. E, tesisler de güzel bence.